Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapmaya çalışıyoruz. Antik şehirde oyunu bitirmeye çalışacağız. Durun. Ben bir şey yapayım. Antik şehire gideyim. Bu arada pekleri hemen size bir göstereyim. Şimdi siz merak edersiniz pekler ne diye. Etmeyebilirsiniz ama ben gene göstereyim. Pek indirirsiniz falan filan. Bakın. M iki K Sodium Kebap Bey Client. Hadi inelim. Oo, daha ne kadar ineceğiz arkadaş? Oo, bayağı bir demir miydi o? Ha, geldik. Oy, yalnız efso düştük ha. Hadi gelin gezelim. Şuna çık. Okey. Bir tane sandıkta altın elma oluyordu. Nerede o ya? Burada mı? Kontrol etmemiz lazım. Yok. Nerede lan altın elma? Aa, ben bu altın elmayı bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, no altın elma. Biraz gezelim, altın elmayı aramaya mı geldik ya? Hay anan. O zombi gelmeyeydi iyiydi biliyor musunuz mu? Sinek geçiyor yanımdan. Anasını. Nasıl kalk sensörü? O hıyarlar beni buradan inmemi bekliyor. Nah inerim. O hıyarlara bakın. Ananı. Bir tane yukarı.
Şunu sculk sensörü zannettim. Şunu. Şunu. Anasını sikim. Tövbe estağfurullah, altıma sıçtım burada. Vardım falan zannettim bunu ya, Allah'ım ya Rabbim. Normalde kulelerde sandıklar oluyordu. Kontrol ettim. Hiç bok yok. Bakın. Böyle denerseniz ikide bir. Eğer ses giderse saniyesinde gider, bir daha gitmez. Şöyle. Anam. Bir chest bulamadık var ya. Zaten videonun yarısı eğilmekle geçti anasını satayım. Video çok yavaş oldu. Hasar alınca da algılıyor bu hıyarlar diye biliyorum. Ve bu arada hardcore'dayız yani gözükmüyor ama. Ben hardcore yaptım. Ölürsem tekrar doğamıyorum. Bir kontrol. Yok, temiz. Temiz. Fırın zannettim. Şunu bir insan nasıl fırın zannedebilir ya? Vay hıyarlar. Şurada bekliyorlar. Benim gelmemi. Çok beklerler. Şuradan blok kasabilir miyiz?
Hala orada mı yatacaksın sen?
De dur be, video çekiyorum.
Ha?
Video çekiyorum, dur.
Ben oraya ilaç sıkacağım.
Dur. Kaçar şimdi. Sessizce girme operasyonu başlasın.
Çekil oğlum, ilaç sıkıyorum.
Tamam dur. Kaşar durun. Gidiyorum. Bismillah. Evet yani. Yani.
Orada mısın sağ?
Şunu kıralım. Aa, biz boku yedik şu anda. Şunu kırım, kır şunu. Ses çıkarma, ses çıkarma. Enayi kırdık. Şuradan geçeyim.
Görkem.
Ha, sandık şurada diyeceğim, iki tane var ya. Bir tanesini kırınca diğerine ses gider. Çok riskli bir şey deneyeceğim. Oh. Herhalde sadece hareketleri algılıyor bunlar.
Bak üstünde güzel yaptı.
Bakalım.
Evet şef. Sonradan fark şey yaptım, söktüm orayı.
on beş dakikadır olsa.
Aynen. Sadece bunlar hareketleri algılıyor. Güzel kır. Güzel.
Hamurum şef yaparken kokusunu beğenmedim. Bir tane daha yumurta ekledim. Beş yumurta olunca biraz fazla kabardı. Orada ufak bir problem yaşadık.
Alalım.
Bunları bir daha yapacağım benim buramı.
Sadakat güzel.
Daha yakın değil mi ya?
Ama bir şey olmaz.
Hadi etiketi alalım.
Çilek
Bizim şu Warden'a Tinderbone ismini verir, ters çeviririz.
Biraz dur.
Ama
Mimari programı budur.
bir test.
Mimari arkadaşlarımızla izlerken bilirler.
Bunun üstü kapalı da.
Şef, az önce orada bekle.
Son anda eğilmişim var ya. Şu skak çırtkanı var. Neredeydi o?
Teşekkürler Ayaz.
Ee, çok riskli gidiyorum. Şöyle kuleler oluyordu.
Şimdi söyledik zaten gerçekten bu yemek.
Okey.
Gerçekten inanılmaz bir ön hazırlıklı
Al şunu.
Geç.
Bunu size uyardı.
Bir tane şundan okey.
İçinde bir umudu vardı. Bu sene bu sene gerçekten altı
Biraz daha kır. Bu da sekiz on beş dakika yapacağım en fazla.
e, piramit tadına bakacağız ve orasında en başları.
dört tane alalım yeter.
Ya şöyle, e, kesinlikle moralinizi bozmanıza gerek yok.
Hadi beş tane alalım hadi.
Görün ama şu var, eğer belli teknikleri deneyip daha iyiler çıkabilirdi. Bunun için vermiştik zaten biz sizi bu yola giderken farklı teknikler yapmış.
Neyse boş verin. Çevirelim hepsini.
Yapan arkadaşlarımız var. Biraz Daha hızlı yapan, biraz daha teknik çalışan yapacak. En başta zaten ürünü anlattık. Baş belası dedik.
Bir tane bundan.
En zor yemek dedik.
Bir tane bundan.
Şimdi sıra bizde. Bakalım ne olmuş?
Ee, okey, okey. Bir de merdiven yapalım. Merdiven clutch falan yaparız. Ya, yapalım, yapalım, yapalım.
Çok zor.
Çok zordu. Şuna baksana her yerim yandı.
Yapalım, yapalım.
Hemen parmaklarımın ucu acıdı.
Bu part ikili falan olacak büyük
Yarın başka bir köye gideceksin oraya.
Evet.
ihtimalle.
Yemek yapma.
Şimdi ağaçlar mı demiş.
Çok yandı ya.
Hı?
Ağaçlar mı demiş herhalde.
Kaç dakikada pişiyor?
Parmaklarımın ucu.
Sen benden sonra aldın. Ben önce çıkardım.
Ben iki beş saat falan.
Tamam. Yine benden sonra aldın. Benden önce çıkardım.
Hardcore.
otuz beş dakika falan.
Abo son anda erimişim var ya.
Tabii çok zor tabii.
Keşke bir su kovam olsaydı.
İki saat çektim ki.
Neyse.
Yapabilen bir kişi var.
Ben
Şimdi ilk sekiz olarak ilk girmek bu zora da geçmesi gerekiyor. Yani Yani bunu zaten verme amacımız benim bizim.
Ben diyorum ki niye çıkmıyor?
Ben bunu erken çıkarsam
Bayağı insan tutacaksa, şey edecekse e, <coughs> bir yemekçi olsaymış ha.
Şu an tekrar başlıyorum. Şu an yaparım.
Sen o kadar değil. Ha on beş yirmi kişiye yemek kim tutacak?
Net yaparım. Hatam şey oldu. Izgarayı koyup üzerine karamel yapıp e, huninin etrafına karamel dolaştırıp
Yemek tutmak için bir kere elli altmış kişi olması lazım.
Arkadaşlar ben part ikiyi yarın çekeceğim. Bay bay.
O kadar.
bütün.